Göz sağlığı açısından çok faydalı.
Evet, biz de bununla ilgili bir haber hazırladık. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz ve verdiğiniz bilgiler için. İsterseniz birlikte izleyelim bu haberimizi.
Ben teşekkür ederim.
Evet, göz sağlığı için çok önemli bir gereç olan gözlükler günümüzde kendi modasını yaratıyor. Kıyafetleri tamamlayan birebir aksesuar gibi görülen gözlüklerde bu yıl rengarenk çerçeveler dikkat çekiyor. Ancak modayı takip ederken gözlüğün sağlık yönünü de unutmamak gerekiyor.
Kıyafet ve aksesuarların olduğu gibi göz sağlığının vazgeçilmez unsuru olan gözlüklerin de bir modası var.
iki bin yedideki moda ürünler genelde e, blok camlı, e, çerçevesiz ama büyük camlı e, güneş gözlükleri veya e, kemik gözlüklerde, kemik diye tabir ettiğimiz asetat çerçevelerde e, iri çerçeveli, e, bir de çerçevelerin e, çeşitli renklere bürünmüş hali e, iki bin yedi sezonunun en gözde modelleri olacak.
Ancak modası dışında gözlük çerçevesi seçerken dikkat edilmesi gereken hususlar da var. Gözlüğün yüze oturması, çerçevenin cildi tahriş etmeyecek, alerji yapmayacak bir malzemeden üretilmiş olması şart. Bu yüzden çerçevelerde asetat, metal, titanyum ve kemik çerçeveler özellikle tercih ediliyor.
Titanyumun özelliği e, ciltteki terden etkilenmiyor. Yani cildi e, tahriş etmiyor ve çok hafif, e, bir de çok dayanıklı e, malzeme olduğu için e, özellikle insanlar e, bunu tercih ediyorlar. E, bir kere çerçevenin kaliteli ve uzun süreli kullanılabilecek bir gözlük olması lazım. Az evvel ifade ettiğim malzemelerden oluşması lazım, sağlam malzemelerden. Bir de yüz hatlarına çok uygun olması lazım. Artı göz odağı dediğimiz merceğin yerleştiği, gözün merkeziyle bütünleştiği odaklanma e, sistemine uygun bir çerçeve alınması lazım.
Gözlük camlarında gelinen son nokta ise farklı odak sorunlarını tek camda toplayan Varilux camlar.
Varilux camlar e, genelde kırk yaşın üzerindeki tüketicilerin kullandığı bir camdır. Bu camlar uzak, yakın ve orta görüşü ihtiva ederler. Yani iki tane ayrı ayrı uzak ve yakın gözlüğü kullanmıyorsunuz da tek camda e, uzak, yakın ve orta görüşü e, birleştirerek e, tek gözlük üzerinde tüketiciye sunuyoruz.
Ancak tek odaklı camlara göre hayli pahalı olan Varilux camlara kullanıcının alışması uzun zaman alabiliyor. Bu nedenle bu camları kullanmaya başlamadan önce test etmek gerekiyor.
Biz e, Varilux cam kullanması gereken insanlara önce e, hiçbir özellik taşımayan ama uzak, yakın, orta e, numaraları ifade eden e, bir cam Üretiyoruz. Bu camı kullandırıyoruz. E, fakat bunu ücretsiz olarak yapıyoruz. Yani o kişi doktor reçetesini aldıktan sonra Varilux camı kullanıp kullanamayacağına bizim anlatımlarımızla değil de o camı kullanarak karar veriyor, test ediyor.
Güneş gözlüklerinde ise camların ultraviyole ışınlarına karşı filtreli olması dikkat edilmesi gereken en önemli husus. Zira zararlı güneş ışınlarını filtrelemeyen koyu renkli camlar, solar retinopati ve katarakt gibi tedavisi olmayan ciddi göz hastalıklarına neden olabiliyor. Bu sebeple uzmanlar güneş gözlüklerinin muhakkak fenli gözlükçülerden alınması, ultraviyole ışınlarına karşı filtreli olması ve kışın da güneş gözlüğü kullanılması gerektiğinin altını çiziyor.
Numaralı gözlüklerde de e, yine antirefle kaplamalı dediğimiz camlar var. E, bu antirefle kaplamalı e, camları alırsa tüketiciler güneşin ultraviyole ve diğer zararlı ışınlarından gözü korumasına sebep olur. Ki e, benim tavsiye ettiğim cam organik ve antirefleli camlar.
Evet, kısa bir reklam arasının ardından güzel günler, tasarımda farklı arayışlar ve